Evet, geldik 13. soruya geldik arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi pekiştirme ifade eden mef'ulü mutlak vardır demiş arkadaşlar. Bu tarz sorularda her zaman için demişimdir ki pekiştirme diyorsa arkadaşlar fiil ile aynı kökten olacak. Yani şöyle söyleyeyim. İlk başta fiilimiz olacak. En sondaki kelime arkadaşlar fiil ile aynı kökten bir kelime olacak. Ve ondan sonra herhangi bir kelime olmayacak. Şimdi şıklara bakalım. Ahterimul kibara ihtiramen. Şimdi ihtiramen ahterim aynı kökten ama ihtiram azimen gelmiş. Bu olmaz. Ekelel alimüne demiş. Ekleten. Ekele ile ekleten aynı kökten ama başka bir kelime gelmiş. Olmaz. Zaten C hiç olmaz. Geçtim D şıkkına. Ferihal validen necahi evladihime Ferhan. Arkadaşlar Feriha ile Ferhan aynı kökten ama Ferhan'dan sonra bir kelime daha var. Bu da olmaz. Ekeler raculül cayet ta'am arkadaşlar. Eklen. Bak ekeleden sonra eklen aynı kökten gelmiş ve eklenden sonra bir kelime yok. O zaman cevap Edirne'dir. Pekiştirmeli taktik budur. Evet, geldik 14'e. Hangisinde sahibül halle zilhal arasında uyum yoktur demiş arkadaşlar. Ben ne demiştim? Halle sahibi arasında işte müfretlikte, tesniyelikte, cemilikte, müzekkerlikte, müenneslikte birbirlerine bunlar uyum sağlamalı demiştim arkadaşlar. O yüzden şimdi şıkları tek tek bakmamız lazım. Et-tullâbü cemi müzekkerdir. Him arkadaşlar neydi him? Hüm zamiri müzekkerdir. Zaten iğne diye bitmiş arkadaşlar. Burada uyum var. Yani tabloyu hatırlayacaksınız. Tablo. Etel veledu ilel beyti ve huve müslimun demiş arkadaşlar. Veled müzekker, müfret ve huve de aynı şekilde müzekker, müfret. Burada da bir sıkıntı yok. El ati diye bitmiş arkadaşlar, hünne diye bitmiş. İkisi de nedir? Müennestir, cemidir, sıkıntı yok. Evet, el bintani arkadaşlar gördüğünüz sonu tani diye bitmiş. Burası nedir? Tesniyedir, ayrıyetten müennestir. Tamam, çok güzel. Ve huma demiş. Tamam, burası da güzel. Ama arkadaşlar ani diye bitmiş. Bak birinde tani diye bitmiş, birinde ani diye bitmiş. Demek ki burası ne? Müzekker olmuş. Burası müennes olmuş. Gördün mü? Yakaladın mı tabloyu? Evet arkadaşlar, buraya bakalım. El evladu vakat esra'u vav var. Evlat da cemi zaten arkadaşlar. O yüzden cevap D şıkkıdır. Tablo burada işaret. Bak bu soru bu sene soruldu. Arkadaşlar burada çoğu yanlış yaptılar. Yani teskirun, teskiran, teskirune diye gelir arkadaşlar. Diğerlerinin çekimleri doğrudur. Ama teskirun, teskiran, tezakiri gelmez. Teskirune gelir.
16. soruya bakıyorum arkadaşlar. Şimdi bunu demiş ki en uygun cevap hangisidir? Biraz zor gibi gözüküyor ama bak şimdi taktiğe bak. Arkadaşım. Şimdi ilk önce şunu unutma. Soru cümlesinde arkadaşlar her zaman için şurası aynı şekilde cevap olacak. Tamam mı? Ve'adel ebu veledehu. Burası aynı şekilde arkadaşlar cevap olacak. Şimdi bunu bildikten sonra zaten bütün şıklarda ben bakıyorum şu anda hepsinde ve'adel ebu veledehu, ve'adel ebu veledehu hepsinde de aynı şey var. Arkadaşlar taktik şu. Burada hangi harfi cer varsa bundan sonra gelen ilk o harfi cer olacak. Burada ne var? Bimaza var. Demek ki veledehu kelimesinden sonra bana ne lazım? B lazım. Bak şıklara. Veledehu likey gelmiş sil. Veledehu liyer gelmiş sil. Veledehu ala gelmiş sil. Veledehu hatta gelmiş sil. Veledehu bi ta'amin lezizin demiş. O zaman cevap ben buradayım diyor. Gel beni bul diyor. İşaret ediyor beni. Evet. Hal ile mef'ulün durumunu hangisinde? Hal mef'ulün durumu arkadaşlar. Bu şeyi söylemiştim ben. Es-semeketeye dikkat edin. Semekete arkadaşlar balık demektir. Tamam mı? Balık arkadaşlar. Bu tarz sorularda hal mef'ulün durumunu diyorsa orada bir semeke ara yani. Bu artık klasta nedir? Klişe olmuş artık arkadaşlar. Cevap semekedir. Cevap şıkkıdır. 18. Şimdi bunun demiş eş anlamlısı demiş. Hani az önce de dedim bu şeylerde taktik maktik yok. Arkadaşlar. Yuhaddisu arkadaşlar. Yuhaddisu hadisten gelir arkadaşlar. Hadis. Tamam, hadis de arkadaşlar neydi? Lügat manası olarak konuşmaktı. Değil mi? Konuşmak manasına gelen fiil burada hangisi var arkadaşlar? Bakacaksın. Yuallim öğrenmek demek. Yugabil karşılamak demek. Yukim ikamet demek. Yuti vermek demek. O zaman yükellimi konuşmak demek. Kelleme yükellim. Haddese yuhaddisu gibi arkadaşlar. Evet, 19. soru. Bu soru da arkadaşlar çıktı. Bizim arkadaşlarımıza Türkiye'de de çıktı. Yüfekkürü şab fil ameli ba'de en yükmile dirasetehu. Arkadaşlar bu tarz sorularda her zaman için yüfekkiru fiili ele alıyorsunuz. Muzaridir arkadaşlar. Muzari olduğu için düşündü olmaz. Değil mi? Yor olacak. Nür olacak. Yor olacak. Nür olacak arkadaşlar. Zaten farklı olan bir A var. Onu da bir sil at. Ondan sonra arkadaşlar burada bildiğin ne var? Ba'de var. Ba'de ne demek arkadaşlar? Sonra demek. Değil mi? Sonra. Ondan sonra bir de amel var. Amel ne arkadaşlar? İş. Değil mi? Fil ameli, amel iş demek. Yani bunu bilir herkes. Ondan sonra bakacaksın.
Bak E şıkkına genç öğrenimi ile beraber demiş. İle birlikte. Arkadaşlar ile birlikte gelen ma'dır. Cümleye bak, ma var mı? Yok. Bade var. Yani bana ne o? Sonra lazım. Sil. Evet, genç öğrenimine başladıktan sonra olabilir. Olabilir arkadaşlar. Yani iş eşittir çalışmak zaten. Ondan sonra genç işini bitirdikten sonra öğrenimini düşünüyor demiş. Arkadaşlar genç işini bitirdikten sonra öğrenimi düşünür demiş. İşini bitirdikten sonra arkadaşlar bak şunu bir eledin bak. E'yi bir eledin bak. Bu tarz sorularda elemeyle gideceksin. İşini bitirdikten sonra demiş. Öğrenimini bitirdikten sonra demiş arkadaşlar. Şimdi demek ki iki tane öğrenimi ile başlıyor bak. Öğrenimine başladıktan sonra demiş. Burada demiş ki öğrenimini bitirdikten sonra çalışmayı düşünüyor. Burada demiş ki bitirdikten sonra öğrenimi düşünüyor. Arkadaşlar en yakın kelime neydi? Amel. Yani çalışmak. Bunu da bir sil. Geriye kaldı iki tane. Genç öğrenimini bitirdikten sonra çalışmayı düşünüyor. Genç öğrenimine başladıktan sonra çalışmayı düşünüyor. Yani şöyle biraz mantık yürütün arkadaşlar günümüz hayatına. İnsan, yani genç kişi öğrenimini bitirdikten sonra çalışmayı düşünür mü? Yoksa genç öğrenimine başladıktan sonra öğrenmeye başlarken mi çalışmayı düşünür? Yani biraz mantık olarak şey yapayım. Hani cümleyi falan bir kenara bırakın arkadaşlar. Cevap her halükarda B şıkkıdır. Evet, geldim 20. soruya. Atıf ile matuf arasındaki ilişki diğerlerinden farklı. Arkadaşlar farklı dediği şu vardı. İşte cümleyi cümleye atfederdi. İsmi ismine atfederdi. Bir de ne yapardı? Fiili fiil atfederdi. Bunu bulmanızı istiyor. Yani cif vardı ya bizim cifimizi hatırladınız mı? Evet, atıf matufta. Cümleyi cümleye, ismi isme veyahut da fiili fiile atfederdi. Şimdi bakacaksın arkadaşlar. Şuradan başlayalım. Sümme arkadaşlar ne üzere atfetmiş? El müdir üzere atfetmiş. İsmi isim. Tamam, şöyle yaz. İsmi isim. Ondan sonra bak fet televizyon demiş. Televizyon ne üzere atfetmiş? Sayfa üzere atfetmiş. İkisi de ne? İsim, isim. Ondan sonra bak Ataytül kitabı Aliyen fe Ahmet. Ahmet'i ne üzere atfetmiş? Ali üzere atfetmiş. Burada da ismi ismi atfetmiş. El ummal. Ummal ne üzere atfetmiş? Mühendis üzere atfetmiş. Burada da ne var? İkisi de isim. Geriye kaldı zaten. Bir tek A şıkkı. Fel yusaid arkadaşlar emirdir. Emir kipidir. Burada saidhu var. Gördüğün gibi F atıf harfi arkadaşlar. Saidhu olan fiili fiil üzere atfetmiştir. Yani cevap A şıkkıdır sevgili arkadaşlar. Evet. Şimdi geçelim 2014'teki sorulara. Onlar diğer videoda inşallah.